Herkese selam dostlar. Serinin 33. bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki videoda ricamı kırmayıp abone olan yeni dostlarımıza da ayrıca selamlar olsun. Bilmeyenler için kendimi tanıtayım. Adım Kadir, 37 yaşındayım. Pandemi sürecinde can sıkıntısından Knight'a başladım. Bu süreci de elimden geldiği kadar size 2 günde, 3 günde videolarla aktarmaya çalışıyorum. Destek için kanala abone olup videoda like atarsanız sevinirim. Bu videoda pazartesi ve salının özetini en doğal şeklimde size aktarmaya çalıştım. İyi seyirler. Sabah şehrisinden selamlar dostlar. Mage'imiz var. Vallahi partimiz genelde okçu ama iyi gibi gözüküyor. Bakalım ne olacak. İlk odada görüşürüz. İlk odada Red Dragon'lar var. Hemen çekti arkadaşlar. İkinci odadayız. İkinci odada da Kokatisler var. Biraz yavaş gidiyoruz ama bakalım hayırlısı. Üçüncü odadayız. Üçüncü odada da Red Dragon'lar var. Bakalım kesiyoruz. Evet, devaya doğru gidiyoruz. Bakalım. Altında karuslar var. Neredeyse kesilmek üzere deva. Evet dostlar, ne yazık ki yine başaramadık. Bir tane blue, bir tane de black gem alabildik. CR'de kaybetmiş olduk böylece. Artık öğlenki etkinliklerde görüşmek üzere. Ben bu itemleri falan pazara koyacağım. İkiye girebilirsem bu şekilde de bunları satmaya çalışacağım. Sonraki etkinlikte görüşürüz. Bugünün kaosunu 8. olarak bitirdik. 48-49 kille. Kırmızı kutu alacağız büyük ihtimalle. Evet, kırmızı kutumuzu da almış olduk böylece. Bundan sonra BDV etkinliği var. BDV etkinliğinde görüşürüz. Şöyle full bir BDV girdik. Bakalım ne yapacağız. Yani karşısı da iyi, fena değil. Kaos şeyi de aldılar. Bakalım. BDV ne yazık ki kaybettik. Biri madende silahını unutur. Biri potlarını unutur. Biri boş gelir. Yapacak bir şey yok abi. Oyun bu. Ya böyle şeyler oluyor her yerde. Bakalım. Akşam etkinliklerde görüşürüz. Kaos'ta gireceğiz büyük bir ihtimal. Ben ondan önce de videoyu editleyeceğim. Onun için büyük bir ihtimal D2'den düşerim. De bayık pazar kurarım. Bu eşyaları da, kalan eşyaları da pazar çarına aktarayım. Seriden satmamız gerekiyor onları. Sonraki etkinlikte görüşürüz. Dostlar şimdi pazar çarımıza her şeyi aktardık. 23 M'de parası vardı. Bir GB'ye ulaştık nakit olarak. Onun dışında pazar çarımda şurada göstereyim. Diamond ringler var. Elf ringler var. Onun dışında STR, Godless. Bir de geçen çıkardığımız 4 tane VB var. Onun dışında gemleri, fragmentleri, her şeyi aktardım. Bu şekilde de pazar yapacağım. Şimdi buna da bu pazar kurarım büyük bir ihtimal. Ama dediğim gibi video editleyeceğim için oyundan düşebilirim büyük bir ihtimal. Olmadı D3'e geçeriz D2'den. D3'te de baya devam ederiz. Sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Dostlar bugünün mitre görevini tamamladım. Hemen şöyle vereyim.
10 milyon eksimizi de almış olduk böylece. Bir tane mitril parçamız var. İki tane olduğunda ya ayaklık ya da kolluk alacağız. Bakalım. Çok fazla pazar kuramadım. Paramız hala duruyor. Video editlediğim için biliyorsunuz sıkıntı oluyor video editlerken. Belki 3'e geçerim. Belki 1'de devam ederim. Duruma göre. Bakalım. Drakilerden sonra görüşmek üzere. Şöyle 3.5 M'e ultra kalıyorum. Yani elimde kalır büyük ihtimal ama yapacak bir şey yok. Aldım gitti. Hayırlı olsun. Akşamın kaosunda 10. olarak 47 sırada bitirdim. Kırmızı kutumuzda böylece almış oldum. Şöyle 1.5 M'den Large Breaker MP Recovery artı 4 alıyorum. Bunu yan karakterime belki kasarım diye alıyorum. Yani olmazsa 2.5'a falan satacağım. 2-2.5'a koyarım pazara. Olmadı kendim kullanacağım. Hayırlı olsun. Evet dostlar, bugünün Drakileri bitti. Ne yazık ki sadece bir tane shell alabilirdik. Draki görevlerini de unuttum ne yazık ki. Almamışım. O yüzden sadece %4'lük bir eks kasabildik. Bazen unutuyorum ya bu Draki görevlerini, yapacak bir şey yok. Şimdi CR başlayacak bir 20-30 dakika sonra JR'de görüşürüz. Şöyle 100 tane monopotu aldım. JR öncesi lazım. Yapacak bir şey yok. Akşamın kaosundan selamlar dostlar. Bakalım, girdik kaosa. İki tane mage'imiz var. Güzel. İki tane varıyor. İki tane de Rojus. Destelerimiz de var. Güzel. Ben şimdi arkadaşlar hemen SV atayım arkadan. Devam ediyoruz. Umarım bu sefer güzel bir kaos olur. Arkadaşlar da sağlam. Şurada güzel bir warrior var. Şimdi ilk odadayız. Red Dragonlar geldi. Güzel. Hemen başlayalım. İkinci odaya geldik. İkinci odada da Red Dragonlar var. İyi, hızlı gidiyoruz. Sağ olsun arkadaşlar bayağı seri. Üçüncü odadayız. Üçüncü odada Kokatrisler var. Hemen hızlıdan kesiyoruz. En hızlı JR oldu. İnşallah Deva'yı da keseriz ya kaç gün sonra. Umarım karşıdakiler de hızlı değildirler. Bakıyoruz. Googlasınlar önce. Hadi bakalım. Ve Deva'nın düşmesine az kaldı. Hadi bakalım. Deva düştü. Silver bar, Silver Gem artı bir tane bilek, bir tane de blue geldi. Arkadaşlara da Silver var ve Silver Gem geldi. Evet. Bu JR'yi de böylece kazanmış olduk. Bir tane black, bir tane blue, iki tane de red gem. Ben şimdi 2'ye geçmeye çalışacağım seriden. BDV'ye girmek için. BDV'de görüşürüz. Dostlar D2'ye giremedik. D3'teyiz. Şöyle beleş bir BDV geldi. Güzel oldu. Eksi kağıdımızı ve kırmızı kutumuzu da almış oluruz hemen. Evet, BDV'den çıktık. Şöyle koyalım şunları. İki tane de kırmızı kutumuz var. Bankadakini de aldım. Şimdi ben buradan biraz pazar kuracağım. Şu üzerimdekileri göstermek için çekmiştim ama bu fiyatlar da biraz artmış. Bakalım belki kaosa kadar bir şey atılır, çekeriz buradan. Ama zannetmiyorum, bayağı fiyatları artmış şu anda. Evet dostlar, gecenin kaosunda 7. olarak 4 kill bitirdim. Bakalım yeşil kutu alacağız sanırım. Yeşil kutumuzu da böylece almış olduk. Böyle takipçimize elemental pendant almıştım. Onu veriyorum. 3 milyon 100 aldım. 4 milyon 100'e veriyorum. Altı üstü hesaplaşacağız. Bilmiyorum fiyatını, pazardan <laughs> baktım bulamadım cidden. Şöyle de hayırlı olsun. Dostlar gelelim pazartesi akşamının sonuna. Bakalım neler aldık, neler sattık. Onların hesabını verelim size. Şöyle bir tane Old Rock'umuz var. Bunu 3.5 M aldım. Ben 3.250 diye not almışım. Satışını cidden bilmiyorum. Defa aldım. 4-4.5 herhalde satışı. Yani ortalama bir M kar edeceğiz sanırım. Large Breaker artı 4 aldım. Bunun satışı da kaç paraydı? 2.5 falan dedi bana Bozi dostumuz, pazarcı olan. Ya bunu da 1.5 M aldım. Yan çarı kasacağım. Orada lazım olur diye aldım açıkçası. Belki kullanırım. Belki satarım ona göre. Belki ne kaldık 4 milyondan. Bunun da satışı 5.300 falan. Bir tane de EP almıştık az önce duygusal kene arkadaşımıza verdim. O da teşekkür ederim iyi dileklerinden dolayı. Bunun fiyatını gerçekten bilmiyorum. İlk defa böyle değişiklik olsun diye buya kurdum. Atmışlar. Biz onu 3 milyon 100'den mi 3 milyon 200'den mi ne aldık? 4.5'a sattık. Sanırım 5 civarı 5.200 falan olabilir ya. Onun fiyatı biraz değişik. Zaten arkadaşa söyledim ben. Eğer çok fazla söylediysem üstünü vereceğim. Çünkü baktık baktık bulamadık. Yani EP yok piyasada 3'te. 3. serverda. Bunun dışında sabah JR'sinden bir tane black bir tane mavi almıştık ama şu an üzerimde akşam JR'sinden olan taşlar var. Çünkü ben öğlen yan çara aktarmıştım onları satılsın diye. Yani burası iki tane black olacak, iki tane mavi olacak. Onun dışında iki tane de red var. Yani şeylerden kazandığımız, JR'lerden kazandığımız, BDV kaoslardan kazandığımız yani kırmızı kutu var. Bir tane de yeşil kutu var. Burada da bir tane daha fazladan kırmızı kutu olacak. Onu da yine aktardım. Yani 3 tane kırmızı kutumuz, bir tane yeşil kutumuz var BDV ve kaoslardan gelen. Son olarak da bir tane şelimiz var. Yani bu kadar cömert olmadı pazartesi ve reki sadece bir tane. Bu şekilde bugünü de kapamış olduk. Yani toplamda kaç para harcadık? Sanırım 87 M paramız vardı. Hemen hemen 13, 14 M para harcadık. Şu anda da 92 M paramız var. Yani 19 M gibi bir para harcamış olduk aldığımız şeylerle. Bakalım bunları satmaya çalışacağız. Dediğim gibi bu rock'tan çok bir kar beklemiyorum ama Aginet 5300'e falan gidiyor. Yani 1200 falan karımız var. Ben şimdi gece pazar kuramayacağım çünkü benim internetim bakıma girecek. O yüzden sonraki sabah inşallah internet sabah düzelmiş olur. CR'de görüşürüz. Sabah JR'sinden günaydın. Salı sabahındayız. Bakalım partimizde mage var. Testlerimiz de var. Genelimiz okçu ama biraz yavaş olabilir bizim için. Develerini atalım arkadaşların. İlk odada görüşürüz. Ayrıca Legatra Land Block arkadaşımıza teşekkür ederim. Sabah sabah iyi dileklerinden dolayı. O da bizden gaza gelip oyuna tekrar başlamış. Umarım bizim kadar şanssız olmaz. İlk odada görüşürüz. İlk odada Body Dragonlar var. Hemen kesmeye başlayalım. İlk odayı kestik. İkinci odada Limurular var. Bakalım bunları da keselim. Üçüncü odaya geldik. Üçüncü odada da Limurular var. Bu arada bir tane Blue Gem alabilmiş. Deva'ya doğru geldik. Bakalım koşuyoruz Deva'ya. 42. dakikadayız. Şu anda kimse yok gibi gözüküyor. Mage'imiz bir buklasın. Hadi bakalım. Dalıyoruz Deva'ya. Evet, kesiyoruz Deva'yı. Az kaldı. Hadi düş. Ve Deva düştü. Bakalım ne çıktı? Al aldı mage'imiz. Silver gem, silver var. Güzel. Bize çıkmadı ama önemli değil. Kazandık. Herkesin eline sağlık. Sabah şerisinde böylece kazanmış olduk. İki red var. Bir tane de blue gem. Ben şimdi 2'ye gireceğim. Pazar kurmak için. Öğlenki etkinliklerde görüşmek üzere. Bugünün kaosunda 8. sırada 39 kill bitirdik. Kırmızı kutumuzu da almış olduk. 60 level olduktan sonra amdemleri bozduracağız. Elf belt falan alırız. Sanırım o zaman takı verebiliyor. Bakalım. Böyle iki tane diamond alıyorum. Tanesi 3M'den 6M. Yani bunlar bize 1M kar bırakır en kötü diye düşünüyorum. Aldım gittim. Gold takılar için bu pazarı kurdum. BDV'ye ne yazık ki giremedik. Böyle kalsın. Akşamki kaosta görüşmek üzere. Dostlar şimdi birinci server'a geldim. Herhangi bir şey alamadım buradan. DC'ymiş zaten çar. Şu şekilde. Şimdi görev için Esnant'a gideceğim. Görevden sonra görüşmek üzere. Bugünün mitril görevini de tamamladık. Şöyle verelim. 10 milyon eksimizi de aldık. İki tane parça oldu. Birleştirelim bunları. Şöyle attık mı tamamdır. Şimdi ayaklık mı kolluk mu? Ayaklık alacağım ya. Niye çıkmadı bu? Ha, pardon, şuraya koymuş. Ayakta alalım bakalım ne çıkacak. Buradan botsu seçtik. Bakıyoruz. Artı bir çöpe direkt attım. Böyle takipçimizden 9.5 eme takılar alıyoruz. Artı pot aldık. Hayırlı olsun. Çiftçi kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Videoya selamlar yollamış. I am Şaman'a da teşekkür ediyoruz. Bizim takipçimizmiş. Bugünün drakileri de bitti. Şöyle hemen görevlerimizi de verelim. Droplara gelirsek droplarda şöyle bir VB'miz var. Bir tane de şelimiz. Arada da maden yaptım. Maden yapmaya devam edeceğim. JR'de görüşmek üzere. Dostlar JR için şimdi geri sayımdayız. Esnant'tayız. Yellow Claw ve Ceva61 arkadaşlara selamlar olsun. Selamlar göndermişler videoya. Bizden feyz alıp oyunu başlamışlar. Umarım iyi bir şey vesile olmuşuzdur. Yani bizim durumumuzdan daha iyidirler umarım durumları. Premiumsuz olarak onlar da başlamış oyuna. Umarım daha şanslılardır bizden. Güzelce devam ediyorlardır. Hallerinden de memnunlardır diyorum. JR'de görüşürüz. Ve 50 tane mana potu aldım. Krisis. Tanesi 13K'dan. Hayırlı olsun. Akşamın JR'sinden selamlar dostlar. İki tane mage'imiz var. Geri kalanları da okçu. İki tane de prestimiz var. Bakalım sizi neler bekliyor. İlk odada görüşürüz. Odadayız. Bona dragonları kesiyoruz. Bakalım hayırlısı.
Dostlar ikinci odaya doğru gidiyoruz. Yine yılbaşı biletimize amorti bile çıkmadı. Bir tane AFK takırımız var. Restlerimiz de sıkıntılı. Bakalım. Üçüncü odadayız. Üçüncü odada da liçler var. Hadi bakalım. Kesmeye devam ediyoruz ama bayağı gerideyiz. 42. dakikadayız. Bir 40'ın altına düşeriz herhalde. 39-38'de girersek şanslıyız. Bakalım. Evet. Ne yazık ki Deva'ya tam geldiğimizde devayı kesmiş oldular. Böylece bir yeşil, bir tane de siyah gem aldık. Şimdi hemen 2'ye veya 3'e girmeye çalışacağım. Bir BDV, bir kaos. Sonrasında kapanış yaparız. Şöyle full bir BDV girdik. Bakalım sonuç ne olacak? Umarım kazanırız. Yazık ki karuslar çok fazla. Beleş BDV'ler artık bizim için bayağı bir zor. Evet dostlar, BDV'yi ne yazık ki kaybettik ama eksi kağıdımızı aldık. Sonuna kadar kaldık BDV'de. Yapacak bir şey yok. Yani BDV'lerde genelde çok iyi takımlar gelmiyor. Bu kez de öyle oldu. Kaos'ta görüşürüz. Ve gecenin kaosunun sonuna da geldik. 10. sırada 43 kill bitirdim. Kırmızı kutumuzu da böylece almış olduk ve geceyi noktalıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne yapmışız, ne etmişiz, bir hesap kitap yapalım. Evet dostlar, gelelim bugünün hasılatına. Sabah şehrimizde kazandık. Bir tane blue gem, bir tane de red gem almış olduk. Onun dışında akşam CR'sini ne yazık ki kaybettik. Tam devaya geldiğimizde devayı kesmiş oldular. Bir tane black gem, bir tane de green gem aldık. Onun dışında iki tane de kaostan kırmızı kutumuz var. Üçüncü kaosu giremedim. 7'deki kaosa o ara Draki'ye falan girmiştim. O ara kaçtı zaten. Farkına varamadım. İki tane kırmızı kutumuz var. Pazardan da iki tane diamond aldım. Ya bunları 3 RM'den aldım. Çok zorlarsanız 4M'e satabilirsiniz belki diye düşünüyorum ama 3.5'tan rahat gidiyorlar. Bunları da satarım diye en azından ufak bir kar olsun diye aldım. Arkadaşımızdan, takipçimizden şöyle old takılar aldık. Old Silver Ring, Crystal Ring, onun dışında Belt of Dexterity, onun dışında Old Kursenek. Bunların fiyatı çok fazla değil. Bunları kırdırma parasını aldık. Yani çok da şey hesaplamadım. Belki şunlar 2M'den falan satılabilir ama pazarda hiç görmemiştim yani satışını. Onun dışında Chris Spot aldık 250 tane. 50 tane de Ibex Spot almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ona da teşekkür ederim. Destek amaçlı böyle bize satmak istedi bunları. Teşekkürler. Bunlara da 9.5M bir para verdim. Draki'den bir tane Weapon Breaker aldı. En azından pot paramızı karşıladı. Güzel oldu. Bir tane de kırdırmalık shell almış olduk. Bu şekilde salı gecesinde tamamlamış olduk. Tüm etkinliklere giremedim ama elimden geldiği kadar etkinliklere girdim. BDV'den de bir tane eksi kağıdı aldık sonunda. Drake'ye girerken zaten bir tane de gerekiyor. Çünkü X kasarken gerçekten yararlı. En azından bir tane BDV'ye girin X kağıdı için. Kazanırsanız da biliyorsunuz arşivdeki işte defansı falan açıyorsunuz. Güzel olur. Bu şekilde salı gecesinde sonlandırdık. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Let me take you for a ride, For a ride.